Hoş geldiniz lan videoma. Hoş geldiniz lan videoma. Sikikler. Ağzınızı burnunuzu dağıtırım ha. Ulan yosmalar. Hoş geldiniz lan videoma. Ulan yosmalar. Evet, bugünkü konumuz bugünkü konumuz Alita Savaş Meleği, God of War, God of War ve şey, işte benim stilim Part iki. Ondan sonra Alita'yı Alita, Alita'yı gördüm bir gün. Alita Savaş Meleğini gördüm. Alita'yı gördüm. Böyle anime bir kıza benziyor. Animenin teki böyle. Saçlarını bir gün taradım. Bir saç var var ya, saçın bu saçın kökeni nereden geliyor dedim. Tsunami felaketinden geliyor dedi. Tsunami felaketinde yirmi iki gün yatmış böyle. Tsunami'nin önüne yatmış. Ondan sonra benim saçlarım buradan geliyor. Saçlarımı okşadım. Alita'yı besledim. Alita'yı giyindirdim, besledim, büyüttüm. Alita'yı ben büyüttüm. Alita'ya baktım. Benim manevi kızım. Alita'ya baktım. Alita'nın babası var. Babası diyor ki çavuş başına gelir misin diyor. Çavuş başına gittim. Alita'nın babasının yanına gittim. Vergi borcu var bana. Alita'nın babasının bana vergi borcu var. Vergi borcunu öde lan, vergi borcunu. Ne ödemiyorsun lan? Allah'ın salağı. Vergi borcunu ver yoksa seni var ya şamar olanı yaparım seni var ya. Bunun bana Alita'nın babasını yanımda çalıştırıyorum. Polisaj dükkanımda çalışıyor. Polisaj ma polisaj makine makinasına elini kaptırmış. A, A, Alita'nın babası polisaj makinasına elini kaptırmış. Yanıma geldi, diyor ki uf oldu diyor, uf oldu diyor, bakar mısın diyor. Bir baktım yirmi iki tane solucan girmiş böyle. Parmağının içine solucanlar böyle yuva yapmış böyle. Alita'nın babası, Alita'nın anası var solucana. Solucana Alita'nın anasıymış. Anasıyla görüştüm. Bu kız yaramaz diyorum. Teacher'ım ben, öğretmenim. Benim kursuma geldi. Burslu bir çocuk. Burslu okuyor bu. Oxford'da okuttum Alita'yı. Oxford Üniversitesi'nde okuttum. Alita yanıma geldi diyor. Sancaktepe'ye bayrak sallamaya gitmiş böyle. Bayrağın şeyini, kalıbını böyle sök, sökmüş. Bayrak verdim buna, bayrak. Origami, origami katilini Alita'yla araştırdım. Alita'yla origami katilini araştırdım. Origami katilinin evine gittim Alita'yla. Evinde ne şeyler var var ya, Likorlar var, mariona var evinde. Ne ararsan şaraplar var. Şarap içtim. Alita'yla şarap içtim. Şarapçıya gö- götürdüm. Alita'yı şarapçıya götürdüm. Alita'yı şarapçıya gö- götürdüm. Şarapçıda şarap ısmarladım Alita'ya. Alita'ya, Alita benim şeyim, fedaim benim. Alita benim fedaim. Robotlarla takılıyor. Alita'ya robot aldım, robot aldım. Robocop. Robot aldım. Transformers'a bindirdim. Alita'yı Transformers'a bin, bindirdim. Alita'yı Transformers'a bindirdim. Transformers'ta gezdirdim. Alita'yı Transformers'ta gezdirdim. Tamam mı? Ondan sonra Bergama'ya götürdüm. Bergama'ya götürdüm. Kütüğü, kütüğü, bunun kütüğünü nereye ait olduğunu çözemedim. Kütük, bunun kütüğü nereye bağlı onu araştırmaya gittim. Kütük, kütüğü şeye, Saint Johnson, Saint Johnson mahallesine bağlıymış kütüğü. İşte benim stilimde yarışmacılar geldi. Jüriyim ben, jüriyim. Kadının biri geldi. Terlikle gelmiş böyle, terlik giymiş gelmiş böyle. Terlikten olur mu lan? Git topuklu ayakkabı verin şuna. Topuklu ayakkabı verin şuna. Domuz pastırması getirmiş. Birisi domuz getirmiş. Önüme getirmiş ulan domuz. Domuzun tadına baktım. Domuz etinin tadına baktım, güzel olmuş. Bizimlesin, bizimle değilsin lan. Tamam, ondan sonra bir diğer kadın Tanya, Tanya şarkı söylüyor. Durmadan şarkı söylüyor. Tavukları pişirmişim diyor. Hay, tavukları pişirmişim diyor ben diyor. Ondan sonra beni diyor şeye e, ajansa alacak mısın diyor. Ajansa alacağım seni, tamam. Yeteneklerini göreyim senin. Şurada bir şey var. E, panjurlu dolap var. Panjurlu do, dolabın içinde sucuk var. Sucuğu bana kap getir bakayım, sucuğu bana. Sucuğu bana getirdi. Ondan sonra sucuk yapmış birisi. Ondan sonra bunlar işte benim stilimde. Bunlar güne, güne böyle gitmiş güne. Gün yapmışlar. Güne beni çağırdılar. Çeyrek altın taktım. Tanya'ya çeyrek altın taktım. Tanya, ondan sonra Tanya ofisime geldi. Bana diyor ki iş var mı diyor. İş var mı diyor. İş var evet. Şeyde işporta dükkanında çalışacaksın lan Tanya.
İşport, işporta dü- dükkanında çalışacaksın lan. İşporta dükkanında çalışacaksın. Fazla itiraz etme. Git iskorpitlerimi besle. İskorpitlerimi besle. Ondan sonra iskorpitle gelmiş bir tane kız. İşte benim stilimde iskorpitle gelmiş bir kız önüme. Tadı güzel, tamam baktım. Kaynana, kaynanalar, e, kaynanalar gelmiş böyle. Bir kaynanalar var. Şanziment bile gelmiş. Şanziment şeye geldi. İşte benim stilim yarışmama geldi. Şanziment döktürüyor. Bir kıvırıyor, oynuyor, döktürüyor. Şanziment. Ondan sonra tamam mı? Botafogo, Botafogo partisinden adamlar çektim. Bünyeme kattım. Botafogo partisine. Botafogo'ya gittim. Botafogo'ya seyirciyle buluşmaya gittim. İşte benim stilimde Botafogo'ya seyirciyle bu, buluşmaya gittim. Tanya şey giymiş böyle, abiye giymiş. Sensör, sensör verdim. Tanya'ya sensör verdim. Tanya benim koordinatlarımı veriyorum. Tanya Alfa takımı, Alfa takımı duyuyor musunuz beni? İşte benim stilimdeyiz. Yarışmama başvuru hattı bu lan işte. Bir sürü kadın geldi. Beni işte benim stilime alır mısın diyor. Ondan sonra God of War, God of War. God of War'da Hades var. Hades'in mekanına gittim. Hades'in mekanını bastım. Hades'in mekanını bastım. Hades şey işporta dükkanında çalışıyor. Benim işporta dükkanında çalışıyor Hades. Durmadan benden İskender istiyor. Ondan sonra gacıt. Gacıt yağladım. Hades'ten beraber bir gün gacıt yağlamaya gittim. Gacıtları yağladım. Hades'in büyük bir heykeli var. Heykelinin oraya top kaçmış. Bir tane top kaçmış. Atreus'un topu kaçmış. Boy, boy gel buraya boy. Nerede lan topun? Hades'in heykelinin pipisine kaçmış diyor. Pipinin oraya kaçmış. Çocuk gitmiş pipiye bakıyor. Hades'in pipisine bakıyor çocuk. Hades'ten toplantı yaptım. Vergi borcum var bana. Faturalar birikmiş. Hades öde hemen. St Sky, Skylines. Sky, Skylines. C T S Skylines'ta ev kiraladım. Hades'e, Hades evimde oturuyor. Kirayı ödemiyor. Bu Hades kira paralarımı ödemiyor. Bir gün kapısına gittim, dayandım. Kira paranı ver lan, geciktirme gitti.
Merhaba diyorum videoma. Hoş geldiniz lan diyorum. Sizi var ya öyle bir döverim ki var ya. Ulan yüzünüzde var ya. Tekmeyi yüzünüze bir korum var ya, bayıltırım lan sizi. Bugünkü konumuz C T S. Bugünkü konularımız C T S Skylines, Tomurcuk ve Lili, işte benim stilim, on üçüncü bölge. İşte benim stilime jüri oldum, jüri. Fazilet Partisi'nden insanlar geldi, konuklarımız geldi. Botafogo, Botafogo Partisi'nden adamlar geldi. Botafogo'nun, Botafogo Partisi'nin şey ocağına gittim. Peşmerge ocağına gittim. Peşmerge avlamaya gittim. Peşmergeler benim farming simülatör arabama binmişler benim. Arabanın ramına, motor, motorun ramına bindirdim bunları. Bunlardan birisi yola düştü böyle yola. Anakonda'nın, Anakonda'nın, Anakonda'nın yumurtasına e, kafa atarken gördüm ben bu peşmergeleri. Peşmergeler etrafta geziyor bunlar. Ondan sonra tam Continental, Continental Partisi'nden adamlar geldi. Ondan sonra ori, origami, Heavy Rain, evet bir diğer konumuz Heavy Rain. Heavy Rain'de bir katil varmış. Araştırıyorum bunu. Origami katili varmış. Etrafa şey koyuyor böyle, sabun koyuyor, şey koyuyor. Etrafa böyle e, poke topları koyuyor, poke topları. Poke top, topları, mopları koyuyor. Araştırın, vali beni arıyor. Evet valim, söyleyin lan buyurun. Tamam. Tamam valim, origami katili mi? Yine mi origami katili? Ben bulurum, araştıracağım, tamam. Beklemede kal lan, tamam, ne konuşuyorsun? Anten, anten, cik cik, cik cik, ne konuşuyorsun? Cik cik, fazla konuşma. Bulacağım ben origami katilini. Origami katilini benim şeyime gelmiş, dükkanıma gelmiş, grositeryama poke topu koymuş kaçmış var ya. Kim koydu lan bu poke topunu? Gidin bulun lan. Ondan sonra tamam poke topu koymuş. Ondan sonra jartiyer, jartiyerli bu. Origami katili jartiyer yiyen bir adam. Jartiyerle böyle geziyor böyle. Fındık, fındık, fındık kurduna benziyor bu. Origami katili fındık kurduna benziyor. Böyle andavalın teki böyle. Ondan sonra tamam mı? İşte benim stilime jüriyim ben. yirmi tane kadın var.
Amy, Sofia, Marta, Tanya, ondan sonra Suzanna, herkes Sudenaz var. Kadınlar şey giymiş, bir tane kadın çispet giymiş, çispetle gelmiş. Ulan bu tarz değilsin lan, yürü git bas git, kovun lan şunu, osurmuş mu, ne yapmış lan bu amına, osurmuş mu, ne yapmış lan. Ondan sonra <laughs> peynirci, peynir kokan bir kadın var. Origami ka şeyde işte benim stilimde peynir kokan bir kadın var. Bu kadının adı Sudenaz. Gelmiş böyle jartiyerin içinde fındık kurdu var bunun jartiyerin içinde. Motor, motorla gelin lan dedim. Batcycle alacağım lan benim. İşte benim stilimde birinci olana Batcycle alacağım. Batcycle alacağım lan, söz lan ama söz. Ondan sonra kadınlar böyle sarma yapmış, dolma yapmış, börek yapmış. Ondan sonra osoburu, osoburu eti ya miso yapmış, gojenk. En beğendiğim osoburu etini beğendim bak, güzel olmuş. Tanyacığım güzel olmuş. Tanya Azeri bir kadın. Azeri, Azerbaycan'dan gelmiş bir kadın. Konuşmasını bilmiyor. Kekeme bu. Kekeme. Ona bir şarkı söyle de bir görek bakalım. Hadi Tanya bir şarkı söyle de bir görek bakalım. Ondan sonra şarkıyı söylemiyor. Ondan sonra kaymaçina. Kaymaçina yedir. Adamın birine Alice'e, Alice gelmiş. Alice diyor ki benim dükkanıma geldi. Ofisime geldi Alice. Beni de işte benim stilime alır mısın diyor. Alice diyor. Sana şey vereceğim diyor. Çaydanlık setimi vereceğim diyor. Çaydanlığı var bunun. Alice'in çaydanlığına çöktüm. Alice'in çaydanlığına çöktüm. Çaydanlığını kaptım. Uskumru, uskumru yapmışlar. İskorpit yapın da bir göreyim lan. İskorpit tava yapın, buğulama yapın. İskorpit veriyorum lan. İskorpitlere iki gün bakacaksın Tanya. İskorpitlerime bakacaksın işte. Ne konuşuyorsun? Ondan sonra Sties, Tomurcuk'la Lili varmış. Bunlar arazi kavgası yapmış. Arazi kavgalı bunlar. Tomurcuk'la Lili durmadan kavga ediyor. Okulda teacher'ıyım ben, bunların öğretmeniyim. Tomurcuk'la Lili bir gün Anastasia'nın şeyini anlatıyor, tabutunu anlatıyor. Tabutun içine çökmüşler. Tabutun içine e, girmişler. Bana sürpriz yaptılar bana. Ondan sonra tam yeni mezarcının kimliğini ben aldım.
Mezarcının vasiyetini aldım. Vasiyetinde yazan şey, yeni mezarcı sensin. Mezarcı oldum. Mezarcı oldum. Dört günlüğüne mezarcı oldum. Tomurcuk'la Lili'nin cesetini buldum. Onları tabutun içine soktum, gömdüm. Tomurcuk'la Lili ondan sonra askerde, bunlar askerde gördüm. Orduda, militeri kampıma yazdırdım. Telefonlarını alın bunların. Ondan sonra telefonlarını alın. Gelmişler orada beatbox yapıyorlar. Türkü söylüyorlar. Yani türkü söylemeyi bırakın lan. Telefonlarını, her şeyini alın. Mariona var mı lan? Mariona'yı alın. Benim likor, likor paketlerimi yürütmüş bir gün. Tomurcuk gelmiş benim likor paketlerimi yürütmüş, aşırmış. Buna ceza verdim. Punishment. Punishment'ı ceza verdim. Buna otuz iki gün, otuz gün boyunca su yok. Su yok lan sana. otuz gün boyunca sana şey yok. Fırkası var bunun. Şeyin, Tomurcuğun fırkasını aldım. Tomurcuğun fırkasına çöktüm. Fırkasına çöktüm. Tomurcuk ayağını mayına basmış. Tomurcukla Lili mayına basmış bir gün mayına. Mayından bunları kurtardım. Ma kazma veriyorum lan, kazmaya tutunun lan, kazma gibisiniz var ya. Tomurcuk'tan Lili. on üçüncü bölge. on üçüncü bölge sakinleri. Dinleyin lan beni. Az sonra burada sevkiyat olacak. Tır gelecek lan. Az sonra böyle Gandalf'ın Gandalf'ın poposuna benzeyen bir tır gelecek lan böyle. Gandalf'ın sakallarını yolun getirin lan bana. Gandalf'ın şeyini, anakonda yumurtası yumurtlamış lan, gidin kapın getirin bana. Ondan sonra tamam mı? Bergama'dayız, Bergama. Bergama'da on üçüncü bölge diye bir, diye bir yer var. Siyah zencilerle şeyler kavga ediyor. Beyazlar kavga ediyor. Beyazların çetesi benim. Çete başı benim çocuklar. Zencileri az sonra amına koyacağız lan. Zencilerin amına, koy amına koyacağız çocuklar. Zenciler geliyor lan. Zencilerin götüne jop soktum. Jopladım bunları. on üçüncü bölgede peynir satıyorlar. Peynir dükkanı var. Bu zencilerin, salakların peynir dükkanı var. Ondan sonra Bergama'dayız. Zencileri var ya, oturtturdum. Küreğe oturtturdum. Motora bindirdim. Motor gibi adam bunlar zaten. Motor gibi. Her yerde geziyor bu salaklar. Ondan sonra tamam mı? Fazilet Partisi varmış. Fazilet Partisi varmış. Fazilet Partisi'nin çöküş hikayesini anlatayım. Fazilet Partisi'nde bir kız var. Bir gün sandığın içine sandığın içine bilyesi kaçmış kızın. Bilye o şeyin, oyu, e, kağıdın içine girmiş. Kağıttaki oyu silmiş böyle. Fazilet Partisi partisi böyle yalan oldu böyle, yalan oldu. Fazilet Partisi'nde çalışan bir adamlarım vardı. Fazilet Partisi'nde çalıştırdım. Ondan sonra Uskumru, Uskumru e, Fazilet Partisi sandığın içine iskorpit girmiş, oyları yemiş böyle, oyları. Ne oldu lan bu oylar, ne oldu lan? Fazilet Partisi kapanacak diyorlar çocuklar ya. Valim ya. Vali, Fazilet Partisi'ni yeni kurdum ya. Açılımı ben yapacağım tam, öyle bir açılım yapacağım ki tamam. Fazilet Partisi'ni yeni kurdum lan, ne konuşuyorsunuz lan? Fazilet Partisi kapandı. Ondan sonra Botafogo Partisi kurdum. Botafogo Partim de çöktü. C T S, C T S Skylands'a gittim, uçtum, rötarlı bir uçuş yaptım. C T S, C T S Skylands'a geldim. Origami katilini bulmaya çıktım. Çocuklar, Lilith, Lorat, Kondivit, Kondivit'ten gezen bir çocukmuş bu. Origami katili etrafa kondivit paketleri bırakıyormuş. Sigara paketleri bırakıyormuş. Parlament kutusuna oturtturdum. Bu o, origami katilini buldum, parlament kutusuna oturtturdum. Parlament kutusunu totoşuna soktum. Ondan sonra tamam mı? İskorpit besliyorum bu aralar. Aha şurada iskorpitçi var. İskorpitçi de şey çalışıyor. Bir tane jartiyerli bir adam çalışıyor. Jartiyer böyle giymiş. Geçen böyle telefoncuya gittim. Adamın biri jartiyer böyle giymiş böyle. Jartiyerle diyor ki bak diyor, jartiyerlerime bak diyor. Güzel mi diyor. Öyle güzel olmaz mı? Güzel lan. <laughs> on üçüncü bölgede C T S Skylands'a gittim. C T S Skylands'ta kira paraları çokmuş. Tamam lan, kira paralarına indirim yapacağım. Tamam lan. Benim dediğimi yapın. Hasat zamanı geldi. Tarlama gidin çalışın. Tarla kuşları avlayın getirin bana. Tarla kuşu getirin bana. Araba parçaları getirin. Dinamit getirin bana. Dynamite getirin bana. Pipo getirin bana. Merchant'ın yanına gidin. Bazuka getirin bana. Mer Merchant'ta bazuka var. Bazuka alın gelin bana. Bazuka. Bazukaya bindirdim. Adamın birini bazukaya oturtturdum. on üçüncü bölgede adamın biri, birini bazukaya oturtturdum. on üçüncü bölgede boykot oldu. Fransız işgalinden gelen bir adamlar geldi. Benim genel kurmayı ofisime geldi. Adamlar geldi. Charger diye bir adam geldi. Charger diyor ki ben diyor bana şey alır mısın diyor. Deve. Devemi verdim buna. Sina ondan sonra Sahra çölüne gitmiş. Sahra çölünde on üçüncü bölge Sahra çölü. Ondan sonra devemi aldım. Deveyle geziyorum. Deve kayboldu. Deve ortadan yok oldu gitti. Afacan periler de, de, devemi kaptılar böyle. Deveme çöktüler böyle. Deveyi çaldılar böyle. Deve nerede lan? Ben nasıl gideceğim lan? Çocuklar. Çocuklar beni duyuyor musunuz lan? Çocuklar beni duyuyor musunuz lan? Gelin buraya, hemen buraya gelin. Çöldeyim lan. Sahra çölündeyim. Uçak geldi, sonunda geldi ve uçağa bindirdik. Uçağa var ya şey, adam e, uçağa şeyi bindirdim. Bir gün Tazmanya canavarını gördüm. Tazmanya canavarını uçağın totoşuna soktum. Motorun motor kabininde çalışıyor. Tazmanya canavarını motor kabininde çalıştırıyorum. Ben diyor burada çalışmam diyor. Her öğlen benden İskender yiyor bu, bu çocuk benden İskender yiyor böyle. Ondan sonra tamam mı? Origami katilini araştırmaya gittim. Sahra çölüne kaçmış orada şey paytak paytak böyle yürüyen bir çocuk bu. Origami katili paytak paytak gezen bir çocuk. Orada seyrek seyrek boklarını böyle bırakmış böyle. Origami katili se seyrek seyrek bok böyle bırakmış böyle bokları takip ettim. Origami katilini buldum. Origami katilini şeyde buldum. Namazgahta. Namazgahın orada bir yerlerde buldum. Namazgahta şey dükkanında buldum. Origami katilini eczacı başının ofisinde buldum. Eczanede buldum. Eczanede çalışan bir çocukmuş. Origami katili tutuklusun, bitti.